Ben var ya bir sene evlendim. Birinci sene gece gündüz çalıştım. Hem dolmuşta çalışıyorum hem başka bir işte. Resmi dairede çalışıyorum. Geriye kalan zamanlarda da dolmuşta Seyran Bağlar Ulus hattında. Ne yaptık? Evlendik, borcu ödedik. Bu sefer çocuk oldu. Hadi çocuğa al, olan arkasından kurban oldum. Bir çocuk daha. Hadi bakalım. İki çocuk. Aralarında 11 ay var. İkiz gibi. Ben şimdi dolmuşta çalışıyorum. Geceliğin birisi vaa deyince öbür bebe de uyanıyor. Karı ne yapsın şimdi? İkisini nasıl sallayacak? Mecbur beni dürtüyor ya. Allah. Ben şu senin anlattığın uykusuzluğun var ya Sibimon. Sen hiç lambada 3 dakika uyudun mu oğlum? Sen daha oralara gelmedin ya. Vallahi uyur uyanırdım bak ister inan ister inan.
Aleykümselam Cem abim. Hoş geldin, sefa getirin. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çiçek Dağlı Gürkan abi aleykümselam. Hoş geldin abi. Teşekkür ederim.
Buradan bu saatte hepsi.
Cem abim aleykümselam. Hoş geldin, sefa getirdin. Allah razı olsun abi. Cümleten hepiniz hoş geldiniz. Abiler Atila abim geldi İzmir'den. Şöyle hemen bir döndüreyim. <laughs> Allah razı olsun. Cem abim. Atila abi sendeyiz. <laughs>
Evet. Selamünaleyküm. Gürkan'ım selamun aleyküm aslanım. Nasıl oldu ayağın?
Abiler Atila abime bizi ziyarete geldi. Allah razı olsun. Ufak da bir şöyle bir sohbet edeceğiz.
Dur ben de açayım telefonumdan la canlı insan.
Cem abinin selam var. Atila abi.
Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Gariban Kuşçu abi aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin. Teşekkür ederim. Şöyle
Tamam ben de buradan bakıyorum.
sesini de kıs abi. Ses abi. Sinan Ersen abi aleykümselam, hoş geldin Sinan abi, teşekkür ederim. Allah razı olsun Sinan abi. <coughs> Allah işinizi gücünüzü rast gelsin. Gürkan abim.
Evet, şükür. Şükürle basmaya başlamış ayağı ya.
İyi çok şükür abi. Abiler beyler şimdi şöyle biraz bir konulara değineceğiz.
Uzun zamandır o ayağıyla uğraştım.
Atila abim İzmir'den geldi.
Şöyle bak, orada yayında gözüküyormuşuz da.
Aynen abi.
Telefon. <laughs> Yakışıklı görsünler abi. Kuşları şöyle bir.
<laughs> Doğru. Hepiniz tanıyorsunuz Atila abimi. Allah işini gücü rast gelsin. Sürekli bizim yayınımızda destek veren, yanımızda olan.
Onlar da öyle ya hepsi.
Bugüne nasip oldu gelmek. Yanımıza geldi. Abiler şöyle bir şey söyleyeyim. Aleykümselam Emre abim, hoş geldin, sefa getirdin. Teşekkür ederim. Allah emeklerini boşa çıkartmasın inşallah. Abiler bir iki dakika bir müsaade edelim. Şöyle bir hemen bir konuya değineceğiz. Şimdi Atila abimin, Atila abi sen anlat istersen.
Evet. Şimdi benim İzmir'de devletten aldığım bir arazim vardı. Bir türlü onun üstüne bir izin alamıyorduk yapı yapmak için. Oraya öyle Her tarafı panel sandviçten kuş uçurmak için bir yer yaptım. 2 senedir de orada o şekilde güvercin hobimizi gideriyoruz. Şimdi dün çok güzel bir gelişme oldu. Rabbim nasip etti. Dün ilk defa il özel idaresinden alınması gereken bir izin var. DSİ izin vermiyordu. Dere yatağında orası. DSİ'den izin kağıdını almayı başarmıştım bu senenin başında. İl Özel İdare Müdürü Yusuf Bey vermiyordu bize bir türlü izin.
Tamam Cem abi.
O da emekli olmuş. Onun yerine gelen arkadaş da ilk iş olarak <laughs> bizim kağıdımızı imzalamış. Çünkü o konuyu biliyor yani. Ona ta 2008'de parasını yatırdığım yere 2022'de nihayet bir bina yapma izni çıktı. Fakat biz o zaman plan projeyi bugüne kadar kalacağını hesaplamadığımız için 8 ay içerisinde teslim edilecektir şartıyla kabul edildi. Dolayısıyla Haziran 15'te de yazlık yer olduğu için inşaat yasağı başlayacak. Ve ben derhal orayı boşaltıp o kümesi yıkıp oraya inşaata başlamak zorunda kaldım. Dün itibariyle bu işi hemen hızlandırdım. Bugün de Soner'den bu zamana kadar aldığım bütün kuşları getirdim.
Aynen abi.
Bakkal amcanın yavruları veya diğer işte damızlıklar zaten ihalede takip etmişsinizdir.
Aynen abi. İyi kuşlara iyi paraları verdi Atila abi. Herkes biliyor. Özgür abi aleykümselam. Atila abiye çok selam söyle demiş Özgür abi.
Aleykümselam Özgür'üm.
İyi paralara iyi kuşlar aldı. Şimdi onları göstereceğim size. Bunları şöyle kolileri de Atila abi bize getirdi bunları. Bakın bunlar Bakkal Hasan amcanın bütün yavrularını Atila amcam almıştı.
Oradaki boz yavru onların bir sabunu yavru onlar.
Hatırlıyorsunuz mu? Sabuni yavru hariç. Sabuni yavru hariç. Bunlar Hasan amcanın kuşları biliyorsunuz. Çoğunuz Bakkal Hasan'ın.
Bakkal Hasan'ın.
Bunlar tezgahımızda olacak yarın. <coughs> Allah nasip ederse. Şöyle şurayı kapatayım abi hemen.
Ey gariban kuşçu yerim seni. Ne istiyorsun kardeşim ısmarlayayım ya.
<laughs> Aynen.
Gencecik delikanlıymış diyor. 61 yaşındayız 61.
Bakın abiler
Doğum da 61, yaş da 61.
bunlar da çok iyi paralara satın aldı. Hazır uçup oynayan kuşlar. İçlerinde yavrulan kuş da var. Yok.
Gökbeneklilerden bir tanesini verdim atmacaya. 3 taneydi onlar.
Aynen şu kuşlardan değil mi?
Taklayı sayamazsın. Müthiş. Bunlar gerçekten iyi kuşlar.
Bak bunlar hep bizim tezgahımızdan gelen kuşlar abiler.
Evet. Oradaki yukarıdaki dişi bak. Gökbeneklinin yanındaki o dişi 10 numara.
Bakın şu kuş
Şu dumanlının kanadını açamadım. Müthiş şey.
bantını.
Şu perçemli erkek müthiş.
Şu Emre abinin kuşu. İyi, iyi paraya satın aldı. Bakın Emre Baş'ın ayağında markası var. Emre Baş'ın kuşu bunlar hep bizim tezgahımızdan. Bozlar Yaşar'dan gelen şu mavi boncuklu olan.
Yukarıdaki dişi değilmiş bak. Bu dişi dediğim de bu zaten yanındaki, evet.
Evet.
Evet, mavi boncuklu.
Mavi boncuklu olan.
Hani şey Hasan amca dedi ya, geldi de yan bahçe şey çatıya düştü de onun için satıldık diye.
Aynen. Aynen. Furkan abi aleykümselam hoş geldin. Bunlar tezgahımızda olacak abi.
Kafasında mavi boya olanı var.
Mavi boy olan ha şu. Nerede o?
Akka perçem bulutun katından gelen bozkirli tam önünde şu an görüntüdeki.
Şu. Aynen abi.
Onu da uçurdum.
Ha bunlar hep uçurup ama işte biliyorsunuz yer sıkıntısından dolayı getirdiği kuşlar ta buraya İzmir'den buraya kadar geldi.
Tabii.
Normalde kendi
Bak benim şu kutuyu da gösterelim. Bak bunu da yani bunlar da benim kendi kuşlarımın yavrular.
onu da göster abi. Normalde kendi de otobüste gönderebilirdi.
Bunları artık Bunlara kadar getirdim. Öbürlerini de indirdim zaten. Bunu da bir başka arkadaşıma söz verdim. Bunlar da yıllardır benim kendi beslediğim soyumun yavruları. Götürüp bunu da bir başka arkadaşıma vereceğim. Yani bende hiç kuş kalmayacak. Orası yıkılıyor zaten.
Aynen şöyle içeride gidelim abi hemen. Burada bakın geçen yayında hepiniz biliyorsunuz. Erkeğe iyi para verip satın aldı. Dişisini, şu dişisini rahatsızdı. Hasan amcadan sonrasından getirttirdik.
Evet. Düzeltti gönderdi takka perçemi.
Düzeltti gönderdi. Erkeğe bu.
Evet.
Doğru değil mi Atila amca?
Doğru, doğru.
Şu Özgür abimin kupaya attığı kuşun kardeşi şu erkek, bunu da iyi paraya satın aldı.
Özgür senin atlı kuşun kardeşi işte bendeki.
Bakın.
Ona çok güzel bir dişi vurdum bak. O da Sami'nin İstanbul'dan gelme.
He, şu dişi.
O da hazır. Hazır uçurulmuş, seyredilmiş kuş. Ben bunu İstanbul'dayken daha yeni başlıyordu. İzledim, çok güzel başlıyordu. Abi sana bunu gönderiyorum dedi, gönderdi. Sami'nin kuşudur o da.
Şu da çok uzun metrajlı takla perçem.
O da Sami'nin kuşu. İkisi de Sami'nin. Takka perçem de senden gelen takka perçemli erkeğe vurdum bak köşedekine.
Dumanlı, şu dumanlıya vurdum.
Evet. Kanatları yeni geliyor. Müthiş onun da taklaları.
Aynen. Bu uzun metrajlı olan değil mi?
Evet. İkisi de.
Arap takka. İkisi de mi? Sarı da mı öyle?
Evet. Sarı benekli de ikisi aynı adamın kuşu zaten.
Aynı adamın kuşu. Abiler bunlar zaten takım takım takımları buraya attık.
Burada bir de boz dumanlılar var. Siz sarı diyoruz.
Bu aynen.
Asıl onları da göster.
Ha, şu boz dumanlılar.
Çok önemli kuşlar onlar.
Geç bakayım şu kuşlar.
Evet, onlar ya hem tüy yapısı hem taklaları, tertibatları mükemmel.
Şunlar ikisi eşler zaten.
Erkek yatık zaten. Evet, dişinin kanadını açamadım cesaret edip.
Aynen abi.
Yumurtlamıştı bu kuşlar. Bak boz benekliler, boz dumanlılar, takka perçemler hepsi yumurtlamıştı bende.
Evet.
Mecburen yumurtaları zayi ettik.
Yani canımız sağ olsun abi, sıkıntı yok. Bunlar tezgahımızda olacak. Dediğim gibi Atila abim getirmiş. Ta İzmir'den buraya geldi. Vallahi şimdi geldi abi. Şöyle göstereyim. Yani çok iyi paralara satın aldı. Biliyorsunuz Atila abimi sık dokudu. İyi kuşlar aldı. Güzel kuşlar aldı. Çarpışa çarpışa biliyorsunuz. Bakkal Hasan'ın yavruları kimseye bırakmadan çok iyi paralara satın aldı. Bunlar aynen.
Çünkü adamın kendi kuşu ve adam adam gibi adam. O kuşlar da iyi kuşlar eminim yani.
Bunlar
Ben onları uçurup o adamın adını yükseltmek istedim. O amaçla almıştım ama nasip olmadı. İnşallah öyle birinin eline geçer ve hiç değilse o adamın da emekleri zayi olmaz.
İnşallah amcam. Abiler gerçekten iyi paralar verdiği kuşlar. Gerçekten hiç bir tane içinde pişman olduğun bir hayvan var mı Atila amca? Yani aldım da paraya değmedi kardeşim.
Yok. Bir tane yakalama bir bozdumanlı perçemli ya erkek yavru var.
Erkek.
O kuş nasıldır hiç bilemeyiz.
Bak gördünüz mü? Gördünüz mü abi?
O kuş yani hal ve hareketleri kuşa pek benzemiyor ama yakaladık getirdik yani.
Aynen Özgür abi. Bak bir tane yakalama bir kuş aldım dedi. Bozdumanlı perçemli bir kuş. Hal ve hareketlerini sevmedim dedi. Diğerlerinde bir tane hiçbir tane şikayeti yok.
Yok.
Beyazlar özellikle bakın beyazlar.
Uçuramadım o beyazları falan hiç gökyüzüne kaldıramadım ben daha.
Bak bir şey söyleyeyim mi abiler?
Geldiği gibi geri duruyor.
Biz bu kuşları tezgahtan sattıktan sonra O düz beyaz dişi Atila amcayla biraz böyle buraya gelince de söyleyecektim şimdi de. O beyazın yani istihbaratı geldi bana. Çok iyi birinin kuşu beyaz düz dişi olan mükemmel bir, aynen mükemmel bir takla dönüşü falan var.
Ya mükemmel takla tertibatı var kuşun, görmüyor musun?
Yani iyi paraya satın aldı o zaten o dişiyi. Onlar da tezgahta olacak. Ayrıca gökbenekleri falan var. Onlar da tezgahta olacak.
Gökbeneklerin bir tanesini atmacaya verdik.
Atmacaya verin.
Müthişti o yeni yukarıda başlıyor dediğin kuyrukları çatal olanı.
Evet.
Taklaya doyamıyordu kuş ve hep yukarı. Güzel, çok güzel bir çalışma sistemi.
Aynen. Cem abi yayındaysan
Onlar iyi kuşlar yani.
Cem Çeker abi yayındaysan sana zahmet videoyu WhatsApp numaramıza atma şansın var mı? Bir bakayım abi, şimdi buraya video attın ama bakamıyorum bu telefon canlı yayındayken. WhatsApp numaramıza bir at abi sana zahmet. Abiler şimdi bu kuşlar tezgahta olacak. Ayrıca yarın tabii ki bizim aldığımız kuşlar var. Biliyorsunuz Yusuf abi.
Ben şimdi eczaneden sakinleştirici hap da getirdim. Yarın bizim kuşlar satılırken sinirlendiremeyeceksiniz beni.
<laughs> Şimdi Ali Hocam aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin. Yusuf abinin kuşlarını aldık biliyorsunuz. Arapları falan aldık. Allah nasip ederse onlar sizler olacak. Yarın gideceğiz. Gene gideceğiz bakalım sağa sola. Alacağız. Bir dakika abi, şu Cem abim bir video atmış. Bakayım abi hemen şöyle. Ey maşallah. Ey maşallah. Ey maşallah. Yapıyorum bu sporu Cem abi. Bin maşallah. Şimdi ben bu videoyu size göstereceğim de. Dur abi şöyle göstereyim. Bakın şimdi uzaktan çekilmiş video. Şuradaki evi baz alın. Şu evin önünden fışkırıyor kuş. Bak abi şöyle oynatalım videoyu. Bakın fışkırıyor şu an. Çok uzaktan çekilmiş bir video. Yukarı doğru gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bakın şurada.
Herkes hayal gücünü kullanacak. Kuş gözükmüyor.
Şurada abi bak kuş gidiyor musunuz? Bak gözükmüyor. Düzledi şimdi. Orada videoyu kapatmışlar zaten. Videoyu paylaşırız, sıkıntı yok. Cem abim emeğine sağlık. Güle güle besle inşallah. Etme Atila abi gözün sevem yoksa yakalamıyoruz. Soner ağamı bak dün kendi yavrularını aldım.
<laughs> Yakalayamıyoruz sana rakamı. Gürkan'ım Allah razı olsun canım benim. Sağ ol.
Güle güle besle Özgür abi.
Ben sen Türkiye'ye geldiğin zaman seni bekliyorum. Ramazan Ateş'i de bekliyorum. Sen toprağımsın canım kardeşim benim.
İnşallah, inşallah abiler.
Başına da sıkıntılı işler geldi. Rabbim sabır verdi. Bak inşallah her şey düzene girecek.
İnşallah.
Sen kendi düzeni kur, sağlamlaştır. Ondan sonra bekliyorum. Ben artık buraya şimdi iki katlı yer yapıyorum. Bu yayındaki herkes davetli abi.
Aynen Kırıkkale'de abimin
8 ayım var. 8 ay sonra deniz gören yerde evimiz olacak. Kuş mecburen kuştan caydık şimdilik.
aynen.
Ondan sonra devam edeceğiz. Ama bu demek değil bu yayınlardan uzak duracağız. Abi yine siftah ettireceğiz, bilmem ne yapacağız.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Kardeşimizi bırakmayız.
Nuhudilerden diyor. Vay senin Allah'ına kurban olurum Allah'ına. Nuhudiler dediği de ne biliyor musun?
Yanar dönerler.
Benim kendi kuşlarım.
Aa güzel, süper.
Senin Allah'ına kurban olurum.
Aferin. Maşallah.
Uçur devam ettir Cem abi. Aldığın, benden aldığın takımların bir tanesinden pişman olursan.
<laughs> İlaç.
Sana var ya yemin ederim hiçbir şey demeyeceğim.
Lan Özgür sen çok tehlikelisin. Şuna bak. İlacı al diyor. Soner Agam'a verme, kendin götür diyor. Sakinleştirici ilacı. <laughs> Sen alıştın öyle kızdırıp kızdırıp.
Vallahi.
Şey öbürü de Cem ne, kime verdiydin öbür şeyi? 200 liraya alan kimdi? Cem'di değil mi?
Yok Atilla abi diyorum ya şey aldı. Kübülay aldı.
Ha Kubilay aldı.
O da kızdırdı, ana babayı aldı 200 liraya. Adam 230 230'dan 240 liraya kupaya attı kuşu.
<laughs> 230 liraya aldı o da.
Evet.
O arada torun benim üstüme su döktü. Ben ona yoksa biliyorsun ben bir şeye fiyat vermeye başladıysam kolay bırakmam ya.
Aynen. Abiler bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Atila abim buradan Allah nasip ederse Kırıkkale'de bir arsası vardı. Ada parselini buldu, şeyden çıkarttı. Ada parseli de bizim buraya çok yakın bir yer. Çok da güzel bir yer. Osman Gazi ile Gündoğdu'nun arasında çok güzel bir iki dönüm arazisi var. İki dönüm değil mi abi?
Birisi 2 dönüm, birisi 450 metrekare.
Aynen. Oraya
İşte hangisi işine yararsa bir tel çevirelim de ot götür kuş uçur oğlum işte ya.
Allah razı olsun. İşin gücü rast gelsin Atila amca. Orada çok güzel bir yer. Burada kuş uçurabilir Atila amca bu Kırıkkale'ye gelirse, gelmek isterse çok güzel bir yeri var. Bu kuşları tezgahtan kaçırmayın. Bu kuşları kolye koyup otobüse verip göndermesini de bilirdi Atila amca ama gerçekten oradan buraya yani
Yok canım, olur mu öyle şey ya? Yazık günah o kuşa. Ben Ankara'dan arkadaşımı geçtim, geri Ankara'ya döneceğim şimdi. Sırf kuşlar tabii, kuşlar rezil olmasın diye.
değil mi? Aynen. Evet kardeş, özür sözü bir başımıza gelen o olaylardan dolayı canlısını destekleyemedim. O da hakkını helal etsin. Dost lazım. Gerisi istihbarat. Çiçek Dağlı Gürhan abim. Gerçekten son cümlen çok hoşuma gitti. Öbür cümlelerin de çok hoşuma gitti ama orada ben almam gerekeni alıyorum.
Senin yayına gelmen yeter ya.
Şimdi senin gerçekten yayına gelmen yeter. Bizim burada beğeni yapman, bir selam vermen, abi dost demen bize gerçekten çok iyidir. Başkalarının yayınında ne yaparsan yap abi. Biz kardeşiz. Adam olana bakın canı gönülden şunu söyledin ya bana. Adam olana canımı veririm abi. Bak adam ben şimdi işe gideceğim. Aha, bak işe gideceğim.
Evet, işe gideceksin. Taksiye çıkacak.
Sabah aradı. Gene taksideydim ben.
Evet.
Bir saat falan bir iki saat işim vardı. Gene gideceğim. Şimdi işe gideceğim. Atilla misafirim ama.
Yoldan yakaladım paraları alayım diye ama çalışıyor çalışıyor para yok la sanki babasında daha çok para var.
<laughs> Bu ne?
Ben bundan sonra babasıyla arkadaşlık yapacağım.
Gürkan abi seni moderatör olarak buraya ekliyorum. Sen benim canımsın, ciğerimsin.
Aynen.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Aynen yakışır benim Gürkan'ıma ya. Gürkan bizim kardeşimiz, canımız.
Kurban olduğum Allah tez zamanda şifanı versin. Dostuk abi biz. Her zaman da dost kalırız, abi kalırız. Kapım açık. Ne zaman Kırıkkale'ye yolun düşerse saat saniye hiç fark etmez. İşte olayım olmayayım. Bir saatimi iki saatimi gene ayırırım senin için. Gel abi. Kapımız her zaman hepinize açık. Komutanım da buraya geldi. Ayhan komutanım.
Oh Allah razı olsun.
Buradaydı. O da Geçen sene geldi değil mi baba? Geçen sene de.
He.
Geçen sene geldi, buradaydı.
Komutan da adamın ötesi ya. Ulan bir geldi mi köyceğiz yağıyor buraya.
Aynen, çok iyi bir adam.
Sen evde dayak yiyorsun değil mi?
Komutanım
O kızlar yazıyor merhaba merhaba filan diye.
vallahi öyle.
O beter ol. Ben de ayarlayacağım öyle kızları.
<laughs>
Hep yazdıracağım. Soner'cim merhaba diye.
Allah hepsinden razı olsun.
İnşallah, inşallah. Ve
Hepinizden razı olsun.
Babayı görmeniz lazım arkadaşlar.
Ayhan
Baba nur yüzlü bir adam ya.
<laughs> Ayhan abim benim öz abimden daha ileri bir abim gerçekten.
Vallahi bak ya. Maşallah ya. Tabii canım, destek en iyi destek onda tabii ki.
Allah işini gücü rast getirsin. Destek verdiği içinden değil de şöyle söyleyeyim.
Her manada destek adam sana ya.
Benim ilk yayınımda yani ilk başlarda Samsun'da bir abimiz vardı.
Maddi manevi.
Allah işini gücü rast getirsin. Bugün ekmek yiyorsam onun sayesinde. Serdar abim, Serdar Dönmez Kol. Sonra komutanım. Bunların sayesinde. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Geç kalmadım, mezat yapmıyoruz abi. Tanıtım yaptık. İzmir'den Atila abim geldi burada. Atilla Kesin Kılıç abim geldi. Güzel kuşlar var abi. Gerçekten muazzam kuşlar var. Bakın yüzümüzü kara çıkartmayacak hayvanlar var. Biz kapılara gidiyoruz. Tek tek kuş alıyoruz. Tek tek kuş yapıyoruz. Yani tezgah atıyoruz. Ucuz, pahalı, az, öz. Bu şekilde bu çarkı döndürüyoruz ama sizlerden tek bir ricam var bir kardeşiniz olarak. Şu kuşlara kıymet verin. Aleykümselam komutanım, hoş geldin, sefa getirdin.
Ne biçim bir fotoğrafımı koymuşsun la buraya.
<laughs> Şu kuşlara kıymet verin, emek verin abi.
Vay yavrum vay. 8 keçili Kürt ağası gibi şuna bak. Vay yavrum. <laughs> Fotoğrafa bak baba ya. Bize var tam böyle.
Vay yavrum maşallah.
Komutanım ellerinden öperim senin.
<laughs> Ya biz mütevazı işçi bir adamız.
Kurban olduğum Allah elinize ayağınıza taş değdirmesin.
Bizi kasılmış bir halimizde çekmiş.
Özellikle özellikle söylüyorum. Bugün gene söylüyorum. Ben yediğim kabı asla pislemem. Asla insanların yaptıklarını da inkar etmem. Önce Allah, sonra Serdar abimin sayesinde ben bu ekmeği yiyorum. Serdar Dönmez Kol sayesinde. O beni itti bu işe. Allah işini gücü rast getirsin.
Allah razı olsun.
Kurban olduğum Allah iki cihanda işini gücünü rast getirsin. Komutanımın çok desteği oldu. Cem abimin çok desteği oldu. Yani ismini sayamadığım çok, yani insanların çok desteği oldu. Bugün ben buralar <laughs> Bugün ben buralara geldiysem sizlerin sayesinde geldim abi.
Komutan Köyceğiz gelmeyecek değil mi gecenin bu saatinde?
Aynı şekilde Ali abim hoş geldin. Allah razı olsun. Aynı şekilde sizlerin sayesinde gitmesini de bilirim. Ama tabii ki saygı ve sevgi çerçevesi içinde.
Ya tabii ki komutan ya. Sen şimdi olay neresinden aldın şeyi?
Yok yok, o şey için konuştu.
Evet.
Allah razı olsun komutanım. Sıkıntı yok. O yayına katılıyor. Benim hanım kızıyor ya. Komutanım şey yapıyor diye.
Tabii ki ya, tabii ki. Yok, onun kızdığı da yok ya.
Aynen.
O latife yapıyor. Ne kızacak kız?
Biz öyle size şaka, sana şaka olsun diyor komutanım. Canın yerim senin. Sakın sakın komutanım. Biz öyle şaka olsun diye takıldık. Aleykümselam. Kübile abi hoş geldin, sefa getirdin. Hepsi tezgahımızda olacak. Hepsi. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Atila abimin bizden aldığı kuşlar, güzel kuşlar, çarpışa çarpışa, eli eliye iyi kuşlar aldı. Zübeyir abi aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin. Onlar tezgahta olacak. Kaçırmayın abi.
Yarın görüşürüz. Şimdi ben de işe gidiyorum. İşe gideceğim daha doğrusu. Gidiyorum demeyeyim. İşe gideceğim. Hakkınızı helal edin. Komutanım bir gün taburla gelecek. Vallahi komutanım takla tüfekle gelecek bence bir gün. Yıkacak Allah nasip ederse bizi. <laughs> Allah işini gücünü rast getirsin. Kurban olduğum Allah iki cihanda işini gücünü rast getirsin. Abim benim. Allah razı olsun tekrardan komutanım. Abiler yayını kapatayım. Vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin. Akşam yayında bunlar da olacak. Tabii ki yarın biz birkaç kapıya daha gideceğiz. Oradan da çekimleri yapacağız. Sen oraya gelirken bunlardan sonra koli koli kuşla gelmek lazım artık. Atila abim öyle geldi. Gerisi de öyle gelmesi lazım.
<laughs> Gel aslanım öyle gelsin.
<laughs> Gel gel abi. Kuş önemli değil. Başımızın üstünde yerimiz var. İki güzel insan yan yana, Allah muhabbetinizi bozmasın inşallah.
Allah razı olsun Gürkan'cığım, sağ olasın.
Atila abim canımsınız.
Cansın Ayhancığım, canım komutan.
Yerini yap. Ben de ellerimden size kuş getiririm.
Senin mesleğin bizim gönlümüzde taç ya. Senin adamsın zaten, anlatmaya gerek yok ki.
Aynen. Geçen
Buradaki hal ve hareketlerden herkesin ne olup ne olmadığını görüyoruz. Bin maşallah ya.
komutanıma geç
Biz hepimiz kardeş olduk. Bu da Soner'in sayesinde oldu. Yine Allah razı olsun şu çocuktan. Genç ama bak bağladı bizi.
cümlemizden abi.
Herkesi, Gürkan'ı, Mürkan'ı falan her tarafı. Bak hepimiz arkadaşız. Şimdi yolunuz İzmir'e düşse baş tacısınız. Benim yolum gelse Köyceğiz'e düşse ilk arayacağım adam sen olursun.
Zaten ben dedim ki geçen komutanım dedim artık dedim şeyden Köyceğiz'den adaylığımı açıklayacağım abi dedim. <laughs> Çok destekçi var. <laughs> Değil mi Atila amca?
Aynen aynen. Köyceğiz'e seni muhtar yapacağız.
Allah razı olsun komutanım. Seferli kuş nasıl olmalı sence dostum? Abi herkesin seferli kuş anlayışı farklıdır. Benim gönlüm eden kuş bir kere sesli soluklu olacak. Geldiği zaman arkasından bakılacak abi. Kimi sessiz kuş sever, kimi yatıran kuş sever, kimi çok çalışmayan kuş sever, kimi çok çalışan kuş sever. Nasıl bir tarz aradığına bağlı, nasıl gözle baktığına bağlı.
Allah razı olsun Cem. Teşekkür ederim canım kardeşim benim.
Başımız var olsun amcam. Atila abim ellerinden öperim, işini gücünü. Allah razı olsun Özgür abim, teşekkür ederim. Cem abim çok teşekkür ederim.
İyi geceler Özgür kardeşim.
Komutanım çok teşekkür ederim. Abiler yayını kapatayım. Hakkınızı helal edin. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Cümleten hayırlı geceler.
Hayırlı geceleriniz olsun.
Yarın yayında görüşürüz inşallah.
Ben işe. <laughs>
Ben de arkadaşıma gidiyorum. Ankara'da kalacağım bu gece.
Yol Allah'a emanet olun. Ellerinizden öperim. Büyüklerin, küçüklerin de gözlerinden öperim. Hakkınızı helal edin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun abiler benim.
Hayırlı geceler cümleten.